Sen sürekli sinirimi bozuyorsun benim. Ah!
Ha.
Ablasının bir tanesi, ablasının balı, ablasının tuhafı. Gel, gel şöyle gel. Gel millet senin D N A'nı bir görsün hele, gel.
İyi akşamlar. Abla.
Aşkım.
Naime'nin kardeşi bak.
Misafir mi var ya?
Ya her zamanki kalabalık, boş ver. Fikri'nin akrabaları yine sinek gibi doluştu evimize hayatım. Canlımsın sen benim ya.
Abla ben halı sahadan geldim, acıktım, acım, acı.
Ay. Ay evde de hiçbir şey yok vallahi yiyecek. Ne yapsak? Kavurma var içeride, git ye.
Kavurmam var, nerede?
Ya ne altını çizip duruyorsun Ozan? Git işte o yemeği ye. Pilav da anca misafirlere yeter çünkü bir tanem. O kıvırcıkların altına saklamışım kavurmayı, ondan sonra tekrar üstünü ört, tamam mı hayatım?
Kıvırcıkların altında mı kavurma abla?
Ee sus öteki, hadi git ye yemeğini.
Tamam.
<laughs> Her şeyin altını çizmesinden hiç hoşlanmadığım bir çocuk bu. Kalmadı.
Abla, etleri aldım geldim abla. Maşallah dokuz kilo et aldım abla, doğru değil mi?
Daha et almışlar. Bak Naime yenge üzülüyordun et yok diye.
Ya hayır hayatım, o etleri ben dizimin şişi içine aldım. Siz tavuk, mecburen tavuk yiyeceksiniz.
Ya abla ben tavuk mavuk yemem ya. Ben et seviyorum, et yiyeceğim ben ya.
Ya tamam, bana bak. Sen de tavuk yiyeceksin. Bütün misafirlerimiz gibi.
Tavuk yemeyeceğim.
Sen içeri git, ben sana o pirzola yapacağım bunlardan sonra. Tamam mı bir tanem?
Bunlar gidince pirzolayı pişireceğim mi abla?
Ozan! Ozan vallahi beni sinirlendiriyorsun artık ha. Git sen hadi üstünü başını değiştir, mangal yakacağız hadi.
Tamam.
Ya pirzola diyor, deli mi ne?
Pirzola.
Deli deli. Ah benim aşkım geldi benim. Benim yakışıklı <laughs> kardeşim geldi. Gel bir tanem, gel hayatım.
Abla, helvalık malzemelerini aldım.
Hıh.
Ne?
Ne helvası kız? Ay.
Un, un helvası dedem için.
Ya ne deden için saçma sapan konuşma. Dedim ya benim canım çekiyor hayatım, bana al da ben kavurayım dedim. Götür hadi bunları yerine koy.
Tamam. Ama pişirince haber ver, ben de yiyeceğim, tamam mı? Canım çekti.
Ya Ozan! Tamam <laughs> hadi bir şey yapacağız.